Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Gartic Phone oynayacağız ve yanımızda Buse Duygumuz var. Çok tatlı.
Merhaba.
En son yan yana geldiğimizde çok kötü olaylar olmuştu ama bugün öyle bir şey yok. Bugün eğlenceli, güleceğimiz bir oyun oynayacağız. Ve yanımızda aynı şekilde ekibimiz de var. Ekip hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyiz.
Ben de iyiyim. Evet, bugün yanımızda kimler var şöyle bir hatırlayalım. Kübra Nisa var, takım elbiseli oyuncu var, gitaristv var ve Pamir var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş bulduk abi.
Hoş
bulduk.
Şimdi Gartic Phone'un zaten ilk bölümünü çektik. Nasıl bir oyun olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün biraz daha oyuna kaptıracağız kendimizi. Abicim, gitarist abicim start verebilirsin.
O zaman vereyim abi, ne yapayım yani.
Evet, biz de Buse ile konuşalım bu sırada. Duygucuğum, nasıl yapalım?
Zor mu olacak sence? Nasıl bir şey bu?
Ne, ne yazalım? Hikayemiz ne olsun?
Bence hmm, Keloğlan'la ilgili bir şey olabilir. Ya da hmm,
Kel oğlan cüceye osursun mu?
tamam. <laughs> Dur.
Tamam, böyle olsun. Kel oğlan cüceye osurdu. Şu an siz göremiyor olabilirsiniz arkadaşlar ama kel oğlan cüceye osurdu yazıyor burada tam olarak. Biz biraz kamerayı, Duygu'nun biraz kamerasını küçülteceğim Duygucuğum.
Tamam.
Şöyle, heh, ah, kel oğlan cüceyi osurdu yaptık. Tekrardan büyüyor. <laughs> Bayağı interaktif bir şey oldu. Hadi bakalım. Oğlum hadi lan, hikayelerinizi tamamlayın, bitmedi mi?
Bitti. Benim bitti.
Ne yavaşlık ya.
Masal yazıyor bir abi.
Hadi kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi neymiş, şişman adam korona aşısı olunca balon gibi patlıyor. <laughs>
Bunu biz nasıl yapalım?
Bunu nasıl yapalım lan? Bunu yazanın gerçekten aklını merak ediyorum. Kim acaba? Evet arkadaşlar, şunu bir kapatayım da ilk olarak. Şimdi bir tane şişko adam çizeceğiz Duygu. Şöyle adamımızı yapalım. Şişko olduğuna göre göbeği de var bu abimizin. Şöyle yapalım.
Evet.
Bu abimizin aynı şekilde elleri de olsun.
Kardan adam diyecekler ama bunu.
İnşallah demezler diyelim. Bir dakika, deniyorum bir şeyler. Dur, şu elleri normal olsun ya. Çok normal oldu.
<laughs>
Şurasını şöyle göbek olduğu belli olsun. Şöyle şişko ya, böyle buraları böyle yağlı yağlı.
Çok iyi yaptın.
Şurası arkadaşlar ayağı var. Şişko olduğu için ayakları da şişko. Evet. Ee, neymiş şişko adam aşı olunca balon gibi. Yuh lan, bunu nasıl anlatalım biz?
Bom yap istersen şöyle. Anca öyle olur.
Şöyle. Abi bunu bir sonraki arkadaşa anlatabilirsek bize helal olsun. Bu böyle şişko. Ee, şöyle saçlarını da yapalım. Şişko ama saçı var.
<laughs>
Evet. Şöyle iğne yapmam lazım. Nasıl bir iğne oldu bilmiyorum ama.
Hiç hiç aşıya benzemedi. Duygucuğum bunu ben çiziyorum. Bir dahakini sana bırakacağım. Haberin olsun.
Tamam.
Nasıl bir...
Kimse mi konuşmuyor? <laughs> Ne oldu böyle ya?
Bu... Pamir tek başına eğleniyor arkadaşlar. Ya iğne yapamadım ya. İğne...
Nasıl bir şey yapabiliriz ki ona ya?
Şöyle olur iğne herhalde ya. Şöyle bir tane şey olur. Şöyle bir tane şırınga gibi bir şey olur.
Kırmızı yapsan onu. Ay bom yazmadık daha.
Şöyle basma... Ay basma yerini hiç güzel yapamıyorum ya.
Benim bitti.
Şunu hemen yeşil yapayım ki içinde sıvı olduğu anlaşılsın. Oha.
<laughs>
Şuraya iğne yazacağım. İğne yazışa bak ya.
Anlayabilirlerse helal olsun.
Aa yetişmedi. Abi o yetişmez ki, nasıl yetişsin? Ay fare. Ee, herhalde fare filden korkuyor. Yok, fil fareden korkuyor.
Evet.
Tamam.
Bir fareden korkmuş.
Niye Among Us gibi oynuyoruz bu oyunu?
Fareden kork.
Ama fareyi, fili güzel çizmişler.
Lan Pamir tek konuşma, bir sus. Duydun mu lan beni?
<laughs> Duydum.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, hikayemizi çizdik güzelce Duygucuğumla. Zaten onu yapmışlar. Ay fare, kesin bu Kaan'ın çizimidir. Sen yani bence de arkadaşlar Kaan'ın çizimi genelde böyle oluyor.
Yani bence de. Çünkü fili başka kimse bu şekilde çizemezdi diye düşünüyorum.
<laughs> Kırmızı saçlı kız cips yiyor.
Hmm.
Ay. Duygucuğum sana vereyim. Evet. Biraz mouse'umun sensitivitesi hızlıdır.
Evet. Şöyle yapalım.
Şimdi Duygu kızı yapıyor.
Şunu alalım. Ay. Alışkın değilim ya.
Hiç sıkıntı değil. Bunu kız olduğunu nasıl anlatacaksın? Saç yapacaksın herhalde.
Hı hı.
Hmm, etek yaptı. Vay.
Ee,
Tamam. Kız oldu evet. <laughs> Ha, elleri cipse mi gidecek?
Aynen. Şöyle göz yapalım. Bir de ağız yapalım.
<laughs> Şaşırmış. Oo, böyle duruyor.
Kırm- Ay.
Olurdu kıvırcık saç.
Aa, bu ne?
Vallahi. Evet arkadaşlar. Duygu'nun baya baya süresi var. Hiç acele etme. Sakin sakin devam et.
<laughs> Saça bak.
Saçlar biraz evet. Kuaföre bayağıdır gitmemiş.
Uuu, saçlar, saçlar, saçı, saçları coşuyor bunun.
<laughs> Saçılar coşuyor. <laughs>
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz.
Evet. Cips yapacaksın galiba.
Hmm, aynen. Şöyle yapalım.
Şunu şöyle şuraya da şey.
Boyayacak mısın? Cips yaz istiyorsan. Üstüne. Sen bilirsin.
E, neyle yazsam ya bunu? Aa, yanlış aldım.
Geri alayım mı?
Olur.
İstiyorsan biraz daha incelt onu. Duygu cips yazacak üstüne. Evet, yazıyor yavaş yavaş. Daha süren var. Çok güzel.
Evet. Aa, sonunda.
Harika oldu.
<laughs> Bayağı zordu ama arkadaşlar.
Ya bunun da kız olduğunu anlamıyorlarsa artık biz ne yapalım yani?
Yani kıyafetini yapayım mı sence Pamir?
Bence hiç yapma, sen bilirsin tabii ama.
Tamam o zaman bitti diyorum.
Evet. Arkadaşlar ne durumdasınız? Bitirebildiniz mi?
Bitti. Benim bitti.
Bitti. Samet cool. Hadi bakalım.
Ve benim de bitti canım benim.
Evet, herkesinki yavaş yavaş bitmiş Duygucuğum.
Benim de bitti.
Bir bizimki herhalde sonlara mı kaldı? Her... Kim yapamadı oğlum o zaman? Herkes bitti diyor, anlamadım.
Evet.
Bu ne? Koronanın aşısını kaplumbağa buluyor galiba.
Bu ne be? Herhalde.
Arkadaşlar bunun ne olduğunu birazcık Duygucuğumu küçülteceğim. Bir fikri olan var mı? Bakın şöyle bir. Korona aşısını bulmaya çalışan ya da mikropları gören
Kor- Koronaya mı sesleniyor?
Koro...
Hiç anlamadım ama.
Bir...
Koronaya seslenen adam mı diyelim? Mikrofon değil o galiba. Şey, mikroskop galiba. Korona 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 aşısını herhalde Squirtle buluyor ya.
Hmm, evet.
Su Squirtle
Ay.
gitti.
Aa, Ranza.
Neyse olsun.
Evet, biz biraz sonra eksik yazdık da her neyse.
Anlarsınız.
Söyleriz size ne olduğunu. Evet, şimdi birlikte bakacağız. İlk olarak gitarist abimin yaptığı şeyle başlayacağız. Herkes tamamladı değil mi güzelce? Sıkıntınız yok.
Yok.
Sıkıntı yok abi.
Evet.
Tamam abicim, o zaman yavaştan Buse'cimin kamerasını da şöyle bir
Bende de yok.
Çok da güzel çizdiğimi düşünüyorum.
yüksel şey yapayım.
Oğuzcum çok da güzel.
Ne diyorsun lan? Kaan ne diyorsun?
Sesim geliyor. Sesim geliyor mu?
Geliyor da böyle kendi kendine Assassin's Creed'deki adamlar gibi konuşuyorsun. Ne yapıyorsun?
Sanki kendi kendine sesi gelmiyormuş taklidi yapıyormuş gibi. <laughs>
Şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz Picasso'nun çocuğu Da Vinci'nin oğlu olduğum için <laughs> kesin nasıl <laughs> oluyor bir dakika.
İkisinden bir evlat çıkması zor tabii ama evet.
Kendine olmaya çalış.
Yani çok iyi çizdim abi.
Hadi bakalım. Gitarist T V ilk olarak hikaye olarak bize ne yazmış? Neye dönmüş bu olay? Bakalım.
Şişman adam korona aşısı olunca balon gibi patlıyor.
Evet.
Hmm.
Şişman adam korona aşısı olunca balon gibi patlıyor yazmış Gitarist T V. İlk olarak Buse Duygu'yla biz çizmiştik zaten. Ha, iğne yazısı çıkmış iyi. Patlatamamışız sadece şişkoyu.
Harika bir.
Hı.
Şişko adam ne oluyor?
E, e, o kadar şey değil.
Anlamış.
Ya
Uzak değil. <laughs>
Ben bunu, bunu nasıl? Ben şişko
Bıçak yemiş.
Bıçak yemiş gibi, evet.
anlayamam ki bunu. Sonradan bir şişko yazdım. Hadi neyse deyip.
Ama o şişko nasıl?
Çıplak şişko adam kolunu kesiyor.
<laughs>
Şişko adam kolunu kesiyor olmuş.
Güzel.
E çünkü kolu kesik. Hani
Hayır, o şey bandı. Sen bir de sağlıkçısın hani <laughs> kan olmasın diye yapıyorlar ya
Kolu yarılmış yarılmış.
onu başka renk yapsana.
bant. Nereye ki?
Sarı
<laughs>
beş kişi.
olabilirdi Kübra ama sıkıntı yok.
Evet.
Abi şurada beş kişiyiz. Yine de ilk başladığı gibi bitmiyor cümleler. <laughs> Çok garip.
Yani çok da uzak bir şey çizmemiş Kübra. Sonuçta şişko bir adam var. Yine o şiş, şişko adam anlaşılmış.
Aynen.
Samet'e geldik. Bakalım Samet ne yazmış, neye dönmüş?
Fareden korkan fil.
Tamam, doğru gibi. Evet bakalım.
Evet.
Evet abim bakalım ne çizmiş, fareden korkan fil.
Evet, bunu gitarist.
Bu arada biz e, Duygu ile birlikte burada dedik ki kesin bunu Kaan çizdi dedik. Aynen, Gitarist T V çizmiş. Eline sağlık.
Aynen.
Devam edelim abi.
Fil fareden korkmuş.
Bir fareden korkmuş dedik.
<laughs> Ya ben fili çizmem yarım saat aldığı için.
Ben anladım ama çok güzel çizmişsin bence, ben anladım.
O nasıl fil lan?
Sonra üç kere sildim o file.
Sadece filme.
Fare sadece kafadan oluşuyor gibi.
Kübra ne yazdı acaba?
Fare de bir...
Oyuncak fareden korkan fil.
Oğlum
<laughs>
E, o kadar uzak değil. O kadar uzak değil.
Evet.
Abi sadece başına oyuncak yapmış aslında, olmuş yani.
Tebrik ediyorum.
Bence de. İyi yani, kötü değil.
Fil ama ben gerçekten anlamazdım. Yani.
baca borusu gibi hortumu var.
Aynen kanka.
Mandalina yiyen pembe saçlı kız.
Kübra demiş ki mandalina yiyen pembe saçlı kız demiş. Ha, cipse benziyor.
Hmm.
Kanka mandalinayı nasıl çizeyim?
Kırmızı saçlı kız cips yiyor.
Ama mandalina'ya da benziyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim, bir dur. Abi kırmızı değil ki saç, pembe.
Harbiden ha.
Kaan abi renk körüymüş
<laughs>
Renk körü.
Kaan abim bozmuş olayı.
bu burada anladık.
İyice bozmuş. E, <laughs> Duygu çizdi bunu.
Hı hı.
Kırmızı saçlı kız cips yiyor.
<laughs> Aynen kelimesi
Evet.
Evet, mandalina bir olsaydı abi.
kelimesine Kaan abiyle.
Ah be, her neyse güzel.
Mandalina zor.
Elinize sağlık abi.
Polisler maymunu kelepçeliyor.
Geldik Pamir'inkine. Polisler maymunu kelepçeliyor. Ne biçim hikaye lan bu? Bakayım.
Harbiden.
Abi bu
Maymun nedir? Nasıl çizilir bilmiyorum.
<laughs> Abi o
Böyle bir şey çizilir.
bak Oğuz bu bana geldi.
plankton herhalde böyle.
Bir dakika açma abi.
Orman adamı gibi.
Bir, bir dakika bir Samet açıklasın, evet.
Bu bir dakika. Bana bu geldi. Ya Rabbi bu nedir dedim ya. <laughs> Bunu ben ne yazsam hani.
İbret aldım işte.
Bu ibret,
Aynen, yazık olmuş.
Ben
ibretlik bu bana ya.
de falan derdim.
Orangutana benziyor. Evet bakalım.
Mavi adam bakteri inceliyor.
Ya.
Hiçbir şey anlamadım ki, salladım.
Ay. Kaan nasıl çizmiş?
Evet.
Evet biz de buna dedik ki Squirtle mikropları inceliyor dedik ki yazamadık onu.
<laughs>
Korona aşısını su kortu.
<laughs>
<laughs>
Korona aşısını Squirtle.
Güzel olmuş, güzel açıklamış.
Evet geldik bugünün son hikayesine.
Keloğlan cüceye osurdu.
Keloğlan cüceye osurdu. Çok güzel hikaye. Çok düz hikaye. Bakalım anlatabilmiş miyiz? Pamir çizmiş.
<laughs>
Oo, güzel yapmış gene.
Kötü değil. Cücük yazsaydın ya aşağıdakine.
Abi o ben oluyorum sonra ya.
<laughs>
Adam pırt yapmış, küçük adam şok olmuş.
Kübra'dan esprili bir paylaşım. E, ya evet.
Evet.
Bakalım.
Evet. Abi,
Öndeki adama sorunca arkadaki adam şaşırıyor.
<laughs> Çok iyi olmuş.
Çok iyi ya. Kaan abi elinize kolunuza sağlık. Abi çok eğlenceli bir oyun ya. Şu oyunu oynarken var ya harbiden çok eğleniyorum.
Gerçekten.
Bugün dur lan ne yapıyorsun?
abi dur.
E, İkinci tura başladın.
Dur biz bitiriyoruz videoyu, sakin olun. Aa ben kopmuşum. Şöyle tekrar şey yapalım. Heh. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Umarım sizleri eğlendirebilmişizdir, güldürebilmişizdir. Bugün yanımızda Gitarist T V vardı, Pamir vardı, Kübra Nisa vardı, Buse Duygu vardı, Han Kanal vardı, Takım Elbiseli Oyuncu vardı, Pamir vardı. Saymadığım var mıydı?
Yok.
Yoktu.
İki defa saydım olabilir. Kendinize çok iyi bakın.
Evet ben varım.
Bol bol like atmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.